Selamlar. Bugün AutoCAD iki bin yirmi üzerinden traktör çizimi yapacağız. Teknik çizimimiz, teknik resmimiz burada. Çizimi ön tekeri çizerek başlayacağım. Çapı yirmi ve yarıçapı kırk beş, altmış ve yetmiş olan çemberleri çizerek başlayalım. Baş diameter'e geldim. yirmi diyorum. Radius'e tıkladım. kırk beş. Tekrar Enter'a bastım. altmış. Tekrar Enter'a bastım. Ve yetmiş. Sonrasında gördüğünüz gibi şurada bize on ikilik genişlik vermiş. Hemen onu çiziyorum. Oluşturacağım. Şöyle O Enter altı diyorum. Sağa ve sola enterladım. Trimleyeceğim şimdi. Trim'e basıyorum. Şuraları seçtikten sonra Enter'a bastım. Ve burayı trimledim. Şurayı siliyorum. Nerede delete tuşu nerede ya? Ee, şurayı da trimleyebiliriz. Trim sağ klik deyip şöyle şurayı da trimledim. Trim sağ klik deyip şurayı da trimleyelim. Bunu çoğaltacağım arkadaşlar. Polar Area'ya tıkladım. Kaç tane var? beş, bir, iki, üç, dört, beş. beş de burada. yirmi. Şuralarda var. yirmi dört tane var yani toplamda. Şöyle yapalım. Polar Area'ya tıkladım. Şurayı seçtim. yirmi dört olarak ayarladım. Close Area diyorum. E, trim sağ klik dedikten sonra şuraları hızlıca trimleyeceğim. Ön tekeri çizdik. Sonrasında şuraya e, yarıçapı seksen olan çamurluk var. Hemen onu çizelim. seksen dedik. Sonrasında bakalım ne varmış. Ee, şu mesafeyi bize vermiş. kırk beş birimmiş gördüğünüz gibi. Ve yüksekliği de altmış altı nokta on dörtmüş. Yani sola kırk beş, yukarı altmış altı nokta on dört birim gidip şu mesafeye gireceğim. Line'a geldim. T K Enter dedikten sonra sola kırk beş birim, yukarı ne kadar da altmış altı nokta on dört. Tekrar Enter'a basıyorum. Bu sefer yukarı ne kadar gideceğim? altmış üç nokta seksen altıymış. altmış üç nokta seksen altı gittikten sonra sağa doğru da kırk beş artı yetmiş beş yani e, seksen yüz yirmi gideceğim.
Sağ klik enter dedim. Şimdi şuradaki trim işlemini yapmadan önce şu mesafem ne kadarmış onu hemen hesaplayalım. Ee, yirmi beş, yetmiş beş, elli kalır şurada. altmış da bura, yani yüz on birim. Şuradan aşağı yüz on birim offset diyeceğim. O enter yüz on dedikten sonra şöyle aşağı yüz on birim offset dedim. Şöyle uzattım. Trim şunu, şunu ve şunu seçip enter basıyorum. Şurayı aldım. Trim sağ klik deyip şurayı da trimledim. Lambayı çizelim. Lambada otuz bir nokta doksan üç, yani şunun tam yarısı oluyor herhalde. Neyse, buradan aşağı otuz bir nokta doksan üç gidip sola on beş birim gidip radius on beş olan çember çizeceğiz. Çizdikten sonra tekrar enter diyorum. otuz bir nokta doksan üç sola on beş, tekrar enter bastım. R'si on beş olan çemberi çizdim. Line'e geliyorum. Kuadrantlarını birleştireceğim. Ve trim sağ klikle bar kısmında oluşturmuş oldum. Burayı hallettik. Şimdi şuradan yukarı gidelim. yirmi beş birim yukarı gideceğim. Line'e geldim. yirmi beş sağa doğru kırk birim, ee, yukarı altmış birim, daha sonra altmış derece açıyla yüz birim gideceğim. Ya da şöyle yapalım. Sileyim burayı. Tekrar line'e geliyorum. Şu birim şuradan itibaren gideceğim. Yani elli birim yapacağım. elli yukarı altmış, yüz altmış, yüz, tab altmış diyorum. Tab'a basınca açıya geçtim. Sağa doğru iki yüz, yüz elli beş ve şimdilik burada kalayım. Bunları on offset diyeceğim. Gördüğünüz gibi. O enter on diyorum. Şöyle offsetlemiş oldum. Ee, bunları hemen extend komutu olması lazım. Şöyle.
Komut değil. Şöyle yapalım. Çok da önemli değil zaten. Tutacağım şöyle. Şöyle F sekize basıyorum. X'i yakaladıktan sonra trim sağ klik deyip şuraları hızlıca trimledim. Burada aynısını yapacağım. Buradaki trim işlemlerini yaptım. E, şu kısımdaydık. Şimdi şuradan sola e, yirmi birim gidip e, yukarı ise yüz birim gideceğim. yirmi artı seksenden. Line'e geldim. Sola yirmi birim. Şöyle yapalım hatta F sekize basıyorum. yirmi yukarı yüz birim. Daha sonra on birim aşağı seksen, yüz yirmi, yirmi ve burayla birleştirdim. Ee, şimdi bu noktadan sağa doğru on birim gideceğim. Gitmeden önce hatta şöyle yapayım. Şunu on offsetleyeyim. Trimle trimledim buraları. Ee, bu noktadan sağa doğru yirmi birim gideceğim. yirmi aşağı altmış üç nokta altmış dörtmüş. Daha sonrasında burası şimdilik kalsın. Teker kısmına geçelim biz. Ee, merkezler arası uzaklık iki yüz seksen beş birimmiş ve e, bunun merkezi diğer tekerin merkezine göre otuz beş birim daha yukarıdaymış. Yani buradan sağ iki yüz beş yukarı otuz beş birim gidip çapı otuz olan çember çizeceğim. Diameter'e geldim. T K Enter dedikten sonra sağ iki yüz seksen beş yukarı otuz beş, tekrar Enter'a basıyorum. Çapım kaç? otuz. Daha sonra e, şuranın yarıçapı altmış yedi nokta beşmiş.
Tekrar gelelim. Şuranın yarıçapı yüz beş, içerisinin yarıçapı ise doksanmış. Enter'a bastım. doksan. Enter'a bastım. yüz beş. Ve son olarak R'si yüz yirmi olan varmış. Enter'a bastım. yüz yirmi. Trim diyorum. Şurayı, şurayı ve şurayı seçip Enter'a bastım. Trim sağ klikledim. Şuraları trimleyeceğim. Daha sonrasında şu on sekiz birimlik diş yapacağım. Geldim. O Enter dokuz diyorum. Trim sağ klik dedikten sonra şöyle şuraları trimledim. Hatta şuraları trimleyeyim. Enter'a bastım. Şunu siliyorum. Bunu bir, iki, üç, dört, beş, aynı yirmi dört tane olacak bu da. Item kısmını yirmi dört yapıyorum. Close array dedim. Trim sağ klikliyorum. Buraları trimledim. Ee, şimdi ha, bu R'si yüz yirmi olan çemberi tekrar çizeceğim. Şöyle devam ediyormuş. yüz yirmi dedikten sonra trim sağ klikliyorum. Tekrar trim'e bastım. Şöyle hallettim. Şimdi ne kaldı? Şuradan itibaren çizmesi kaldı. Şu noktadan otuz yedi nokta elli dört gidip yukarı altmış birim gideceğim. Line'e geldim. Tekrar Enter diyorum. otuz yedi nokta elli dört. Tekrar Enter'a bastım.
Tekrar Enter'a bastım. altmış birim yukarı gittim. Daha sonra yirmi beş birim sağa ve yetmiş beş birim yukarı gideceğim. yetmiş beş. Sonrasında yetmiş beş birim gittik. Şurayla birleştirecekmişiz. Burayı çizdik. Direksiyon kutusu kaldı herhalde sadece çizmediğimiz. Şuradan otuz yedi nokta beş birim gidip yatayla otuz derece yapan bir çizgi çizeceğiz şöyle. Ve uzunluğu da yüz yirmi olacak. Line'e geldim. T K Enter. otuz yedi nokta beş Enter'a bastım. Tekrar Enter'a basıyorum. sekize bastım. yüz yirmiye otuzmuş. yüz yirmi tab otuz'a geriye ne kalır? altmış mı? Daha sonra bunu on offset diyeceğim. Yani o enter beş diyorum. Şöyle ayarladım. Uzatalım şunu. Trim sağ klik deyip şu gereksizleri trimleyelim. Ee, burada da gene altmışa onluk bir dikdörtgen varmış. Bunu hemen halledeceğim. doksan dereceymiş. Yani şöyle line'e geldim. doksan derece otuz derece olması lazım. otuz tab otuz diyorum. Sonrasında bunu on birim yukarı alacağım. on birim tab altmış. altmış tab yüz elli diyorum. yüz yirmi ve burayla birleştirdim. J enter yani join X'ini seçip tek çizgi haline getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tek çizgi oldu. Şunu silelim. Başka bir şey kaldı mı çizmediğimiz? Sanırım kalmadı. Bakıyorum son bir defa daha. Kalmadı. E, teknik çizimimizi tamamladık. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.